Selam arkadaşlar. İkinci konu tarama sınavının felsefe bölümündeyiz. Konu tarama sınavı olduğunda konuları ne kadar öğrenebilmişiz ona bakmamız gerekiyor. Sorularımız çoğunlukla bilgi ağırlıklı. Birinci soruya bakalım. Etik aşağıdakilerden hangisini doğrudan konu edinir? Burada baktığımız zaman etiğin ahlak felsefesi olduğunu biliyor olmamız gerekiyor. Şıklara baktığımızda insanın her şeyi bilmesi mümkün mü dediğimizde bilgi felsefesinden bahsediyoruz. B şıkkında insan nasıl erdemli yaşar dediğimizde ahlak felsefesinin konusundan bahsediyoruz. Evreni oluşturan ana unsur dediğimizde varlık felsefesinin konusundan bahsediyoruz. Doğru bilginin kaynağı dediğimizde yine bilgi felsefesinden bahsediyoruz. Güzel nedir sorusu sanat felsefesinin konusuna girer. Dolayısıyla burada ahlak felsefesini konu edinen B şıkkıdır. Doğru cevap B. Felsefenin ikinci sorusunda filozofların açıklamaları felsefenin hangi alanı ile ilgilidir soruluyor. Paragrafı açıklamalara bakıyoruz. Evreni oluşturan temel unsur Thales'e göre su, Anaximenes'e göre havadır. Ancak Heraklitos'a göre sürekli değişen evrende değişmeyen bir şey aramak boş bir çabadır. Burada evreni oluşturan temel unsuru sorguluyorlarsa bu varlık felsefesi anlamına gelir. Aşağıdakilerden hangisi varlık felsefesinin karşılığı? Bakıyoruz. Etik, ahlak felsefesidir. Ontoloji, varlık felsefesidir. Diğerlerine bakalım. Aksiyoloji, değerler felsefesidir. Epistemoloji, bilim felsefesidir. Estetik, sanat felsefesidir. Dolayısıyla burada cevabımız ontoloji, varlık felsefesi. Cevap B. Üçüncü felsefe sorusuna geldik. Yukarıdaki görüşlerin sahibi David Hume için aşağıdakilerden hangisi kabul edilemez? Kabul edilemez olana bakacağız. Önce yukarıda David Hume'un görüşüne bir bakalım. Zihnimizde duyu izlenimlerimizden ve bunların oluşturduğu fikirlerden ileri gelmeyen hiçbir şey yoktur. Burada diyor ki duyuların dışında bilgi kaynağımız yoktur. Zihin sadece bunları birleştirme etkinliğinde bulunur. Bilgimizin kaynağı duyulardır ancak zihin Duyuların verilerini birleştirme etkinliğinde bulunur. Şıklara baktığımızda doğuştan bilgi yoktur'u söyleyecektir. Bilgimizin kaynağı deneydir'i, duyuların verileri deneylerle ulaşılabileceği için söyleyecektir. Aklın bilgi sürecinde rolü yoktur demeyecektir. Çünkü zihnin bunları birleştirme etkinliğinde bulunmasıyla bir rolü vardır. Akıl duyumdan ayrı bir yeti değildir. Bunu söyleyecektir. Duyular olmaksızın bilgi oluşamaz. Bunu da söyleyecektir. Burada aklın bilgi sürecinde rolü yoktur. Onun kabul edemeyeceği bir bilgidir. Cevap C. Felsefede dördüncü soru. Yeni pozitivistler bu görüşlerinin bir sonucu olarak felsefeye yükledikleri işlev aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, yeni pozitivist dediğimiz analitik felsefeyi savunan görüşü önceden biliyor olmamız gerekir. Yeni pozitivist olarak söylediğimiz şey, eğer analitik felsefe ise felsefenin analiz yapması gerektiğini düşüneceklerdir. Paragrafa bakıyoruz. Wittgenstein'e göre doğruluğu test edilmeyen alanlarla ilgili bilgi söz konusu olamaz. Doğruluğu test edilmeyen alanlar dediğimiz metafiziktir. Ancak doğrulanabilir önermeler anlamlıdır. Bilginin alanı bilimlerin alanı ile sınırlıdır. Yani bilimsel olmayan bir konuya ilişkin bilgi ortaya konması yanlıştır. Burada bu görüşte felsefenin işlevi nedir? E şıkkı, dilsel ve mantıksal olarak kavram ve önermeleri analiz etmek, analitik felsefeyi savunan bir görüştür. Cevabımız Edirne. Beşinci felsefe sorusunda ilk çağ filozofu Gorgias bu görüşleriyle bilgi felsefesinde aşağıdakilerden hangisinin savunucusudur sorar. Gorgias'ın görüşünü yine de söyleyelim. Hiçbir şey var değildir. Bir şey var olsa bile bilinemez. Bilinse bile başkasına aktarılamaz. Burada problemimiz bilgi problemidir. Bilginin başkasına aktarılma problemidir. Bilgilere şüpheyle yaklaşan bir görüş vardır. Dolayısıyla kuşkuculuk bizim doğru cevabımızdır. E şıkkı. Altıncı soru, aşağıdakilerden hangisi metafiziği gerçekliğin bütünü ve özünü kavrayan bir etkinlik olarak bilgi alanının sınırları içinde mümkün görür? Arkadaşlar, burada tek tek baktığımız zaman A şıkkı sezgicilik. Bakıyoruz.
Sezgicilik metafiziği direkt bilginin sınırları içine alır. Cevabımız A gibi gözüküyor. Diğer şıklara baktığımızda Kant akıl ve duyu birlikte bilgi ortaya koyar der. Duyumsamadığımız hiçbir şey bilgi alanında değildir der. O yüzden bu gider. C şıkkı Comte pozitivist bilimlerle, yani pozitivizmle deney ve gözlem dışı konuların bilginin sınırları içinde değildir diyerek bu şıkkı da eliyoruz. James pragmatizmle çözüm üreten bilgiler doğrudur der. Dolayısıyla metafizik de çözümsüz olacağı için burada yine metafizik bilgimizin sınırları dışındadır. Neopozitivizmde, yani analitik felsefe olarak da bildiğimiz görüş zaten felsefeye bilginin içinden metafizik ögeleri ayıklaması görevini verdiği için bizim şıklarımız içinde değildir. Cevabımız A şıkkıdır. 7. felsefe sorusunda yukarıdaki paragrafta Bergson'un savunduğu görüş aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuştur. Paragrafı okumaya bile gerek kalmadan aslında Henri Bergson'un sezgiciliği savunduğunu biliyor olmamız lazım. Ama paragrafı okuduğumuz zaman da göreceğiz ki asıl kavranması gereken doğanın iç yüzündeki gerçeğin özüdür. Ki bunu kavramak için akıl ya da duyular yeterli değildir. Aracısız olarak bilinir dediğimizde bu bize sezgiciliği işaret eder. Sezgicilik entüisyonizmin karşılığıdır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. 8. soru. Yukarıda parçada adı geçen filozofun savunduğu pragmatizmle ilgili bilgilerden hangisi doğrudur? Bakıyoruz parçada adı geçen filozofun görüşüne. Diyor ki düşüncelerimizin doğruluğunu karşılaştığımız problemlerin çözme gücüyle test edebiliriz. Ortaya konan bilgiler amaca hizmet edecek araçlar olarak görülmelidir. Peki hangi amaca hizmet edecek? İnsanın kendi varlığını korumasına hizmet edecek. Dolayısıyla insan hayatına fayda sağlayacak. Doğruluğun ölçütü burada nedir? Fayda sağlamak. Şıklara baktığımızda bilginin kaynağını sorgulamıştır ama önemli olan bilginin kaynağına mı bakmıştır Doğruluğunun ölçütünü nerede aramıştır? O önemli. Bilginin kaynağında aramamıştır. Felsefenin işlevi bilime yardımcı olacak dil çözümlemesi yapmak, bu analitik felsefenin savunusudur. Mutlak bilgiye ulaşmada öznenin rolünden bahsetmiştir. Burada öznenin rolü de pragmatizmin söylediği görüş içinde değildir. Doğruluğun ölçütünü bilginin kaynağında değil, sonucunda aramıştır. Evet, bilgiyi ortaya koyarken akıl mı yürütürsünüz, deney mi yaparsınız, özne nasıl davranmalıdır, öznel mi nesnel mi bakmalıdır? Bundan ziyade ortaya konan bilgi sonucunda insana yararlı mıdır, değil midir? Sonuca bakmıştır. Doğru cevabımız D. Evet, burada uzun bir paragraf sorusu. Tabi buradan da anlaşılacağı gibi uzun bir paragraf sorusu da bilgi isteyen bir soru olabilir. Parçada merkezi önemde görülen sorular hangi felsefe disiplinlerinin doğrudan sorularıdır diye sorar. O zaman parçayı incelememiz gerekmektedir. Filozoflar içinde yaşadığı evren, toplum ve kendisiyle ilgili sorular sorarken var olana ilişkin temel bir kavrayış elde etmeye çalışırlar. Aynı zamanda bunu akıl yoluyla yaptıklarından bu soruşturmanın ve bilginin doğasıyla ilgili sorular da ortaya atarlar. Böylece iki temel soru merkezi önem taşır. Bakıyoruz hangi iki temel soru merkezi önem taşır? Birincisi, var olan her neyse doğası nedir? Burada neyi sorguluyoruz arkadaşlar? Varlık. Varlığın doğasını sorguluyoruz. Diğeri nedir? Eğer bilebiliyorsak, yani buna ilişkin bir bilgi ortaya koyabiliyorsak nasıl bilebiliriz? Burada da bilgi ortaya koyma sürecini sorgular. Dolayısıyla varlık felsefesi ve bilgi felsefesine ilişkin sorulardır bunlar. Bakıyoruz şıklara. Varlık felsefesi dediğimiz ontolojidir. Karşılığı, bilgi felsefesi dediğimizin karşılığı da epistemolojidir. Evet, ontoloji ve epistemoloji D şıkkındadır. Cevabımız D şıkkı. Felsefenin son sorusu. Aşağıdakilerden hangisi gündelik bilgiyle teknik bilginin ortak özelliklerinden biridir? Şıklara baktığımızda yaşamı kolaylaştırmaya yönelik olması ilk göze çarpan şıktır. Doğru gibi gözükür. Bakalım diğer şıklara. Nedenlerin bilgisi olması, gündelik bilgi, teknik bilgide nedenlerin bilgisi değildir. Sistematik olmasında teknik bilgi sistematiktir ama gündelik bilgi sistematik değildir. Evrensel olmasında teknik bilgi evrenseldir ama gündelik bilgi evrensel değildir.
Nesnel olması konusunda yine evrensel olmadığı için, kişilerin kendi deneyimlerinden çıktığı için gündelik bilgi nesnel değildir ama teknik bilgi herkes için geçerlidir, yani nesneldir. Dolayısıyla burada ilk gözümüze çarpan doğru şık A şıkkıdır.